Gözün aydın. Abinden intikam almaya devam edebilirsin. E tabii bunca şeyden sonra enselenmezsen.
Ya Meltem nasıl oluyor ben anlamadım ki, bunun bir ilacı falan da yok. Nasıl kurtulmuşlar?
Görünmez olmuştun tilki. Nasıl düzeldin diye soramadım. Kusura bakma. Ama bu saatten sonra bizimle uğraşacağı kesin.
Merak etme. Günah keçimiz hazır.
O da ayrı bir dert oldu sayende. Bugün neredeyse Çağla'ya ispiyonluyordu bizi. Eğer yetişmesen foyamız ortaya çıkmıştı. Ya baksana bana. Şunu hipnotize mi ediyorsun? Ne yapıyorsan yapsana. Kapasın çenesini. Yoksa ipimizi çekecek. Her şeyi unuttur gitsin.
Unutturmak istemiyorum ki.
İyi misin?
Düşün düşün kafayı yiyeceğim Aylin. Kim bu adam? Ne istiyor benden?
Tamam, boş ver.
Nasıl boş ver ya? İkimiz de az kalsın ölüyorduk Aylin. Farkında mısın? Herifin gözü kararmış, belli durmayacak. Başımıza bela açmaya devam edecek. Bu herif her kimse burada Aylin. Burnumuzun dibinde. Bizi tanıyor, görüyor ve takip ediyor.
Evet. Savaş'la konuşmuştum. Sonra bir dakika geçmeden beni aradı. Çocuğu niye üzüyorsun falan dedi.
Her taşın altından bu Savaş denen herif çıkıyor, farkında mısın?
Yani o olamaz. Savaş kendi kendini öldürecek değil herhalde. Hem parkta Savaş tam karşımdaydı. Aynı zamanda da adam telefondaydı. Sen de gördün.
Artık gözümle gördüğüme bile inanmıyorum Aylin.
Ya uzak dur, gelme.
Levent, sakin ol, sadece konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksın ya? Konuşacak bir şeyimiz falan yok bizim.
Levent, biz düşman değiliz. Bizden korkmana gerek yok. İnsanı delirtme.
İnsan mısınız ya siz he? Çeker misin şu kolunu? Siz böyle değişik bir şeysiniz, insan falan değilsiniz.
Levent, istesem seni şu anda hipnotize eder, bütün gördüklerini unuttururdum.
O gözleri indir üstümden. İndir, hipnozsuz konuşalım lütfen, hipnozsuz.
Ama yapmıyorum. Çünkü bana güvenmeni istiyorum, anlıyor musun?
Anlamıyorum bak, nesiniz, nereden geldiniz, kimsiniz umurumda bile değil. Ama tehlikeli insanlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Onun için nereden geldiyseniz rica ediyorum defolup oraya gidin.
Levent, bağırma.
Uzak dur, uzak.
Ne oluyor orada ya?
Ya Tilki sen karışma dur. Sana ne?
Levent.
Hop! Savaş! Ne oluyor orada?
Kes sesini, herkes bize bakıyor.
Bakarsa baksın lan. Ne halt olduğunuzu herkes öğrensin.
Savaş!
Bunu sen istedin. Benden nefret ediyorsun. Öldüresiye saldır bana.
Levent! Levent sakin ol. Sakin ol.
Alın şu manyağı üstümden!
Levent! Ne yapıyorsun oğlum? Sakin olsana. Levent!
Allah'ın psikopatı!
Levent! Kendine gel!
Savaş iyi misin?
Ne istiyorsun bizden anlamadım ki.
İyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.